Tunnel koydum. Vur vur vur.
Manam yok. Manam yok.
Kestik.
Jax burada.
Mid push. Mid push diyorum. O Jax'ı da keserim şu an şu halimle. Kazandık la bir anda.
Dragon var.
Jinx'ten 1000 gold aldım amına koyayım. Bir de diyor ki 10 defa keser seni amına koyayım.
Çok iyi abi. Adam 6-0 oynuyordu kardeşim.
Ama karşıdaki adam farkında mısın?
Kim?
Karşısındaki. Kim var karşısında? Baba var baba.
Kill almışımdır.